kıvırtmaya lüzum yok. İz kâlallahu ya İsa.
Ali İmran 55.
Ali İmran 55. İz kâlallahu, Allah buyurdu ki ya İsa inni müteveffike, ben seni şimdi ben seni vefat ettireceğim.
Vefat ettireceğim.
Şimdi gireceğiz, kısaca anlamına da işaret edeceğiz. Ve rafi'uke ileyye. Ve seni nezdime yükselteceğim. Vefat ettireceğim ve şey yapacağım. Kendime yükselteceğim. Demek ki
Burada şunu da istersen ilave edelim, tekrar anlaşılsın diye. Yani Allah kafiri bile vefat ettirdiği zaman ruhunu yükseltiyor. Ama birinci kat sema açılmıyor.
kadar yukarıya. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir arkadaşımız diyor ki Rabbim selamet versin, iyi niyetli olan bizimle aynı görüşleri paylaşmıyor da bütün kardeşlerimize duacıyız. Bizim derdimiz çelişme ve çatışma değil. Tabii ki hakkın iletilmesi ve ulaştırılması. Şimdi kardeşimiz diyor ki biz teveffa kelimesinin anlamını Kur'an'dan bulmak zorunda mıyız? Evet, Kur'an'dan bulmak zorundayız. Çünkü Kur'an bir kelimeyi 10 defa, 20 defa, 30 defa kullanıyorsa, şimdi Kur'an-ı Kerim'de Hasan-ül Basri'ye göre 3 anlam varmış. Ölüm ve şeyde,
Ölüm, uyku,
ölüm anında, efendim uyku anında, bir de ruh ve ceset. Olmaz böyle şey. Şimdi üşenmedim, açtım. Şimdi Zümer 42'de iki anlama işaret ediliyor. Bir uyku halinde alma, bu alınıyor.
ruh alınıyor.
Bir de
Ölüm.
Ölüm halinde.
ölüm halinde. Şimdi soru.
Yani vefat uykuya da uyku manasına da geliyor, ölüm manasına da geliyor.
Bunun gelir, yalnız burada duralım. Şimdi dün akşam üşenmedim, açtım baktım. Beni yanıltmadıysa kaynağım, hafızlık da var, ondan da rahat gidiyorum. Şimdi Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de bir tek yerde ve huvellezî yeteveffâkum billeyl. Leyl ifadesiyle birlikte teveffiyi kullanıyor ki ve alemu mâ cerahtum bin neâri ilavesiyle burada ölüm halinde teveffiyi anlıyoruz.
Burada uyku halinde.
Burada uyku halinde, bu uyku halinde olduğunu anlıyoruz.
Burada uyku halinde.
Arkadaşlar calibi dikkat. Kur'an-ı Kerim'deki bütün tevaffaları, bütün yeteveffaları, bütün yüteveffevneleri, bütün yeteveffevneleri ve bütün teveffileri araştırdım.
15 tane belki mübalağasız ayet tespit ettim. Hepsinde ölüm halinde almadır.
İki tanesi hariç değil mi? Bir bu
Ve velidetvâhum billeyl. Ve En'am 60 hariç ama orada da bir leyl karinesi var.
Leyl karinesi var.
Leyl karinesiyle
Öbüründe de nevm karinesi var.
nerede? İşte, orada zaten beyan ediyor.
Zümer'de evet.
Orada açık ifade var. Zaten Kur'an onu reddetmiyor. Bak ve vellezî yeteveffâkum billeyli de yanılmayasınız. Bak burada uyku halindedir ama diğer bütün yerlerde yani Rabbana efri aleyna sabra ve teveffena müslimin. İnnellezîne teveffâhumul melâiketu zâlimi enfusihim. Ve lev terâ iz yeteveffellezîne keferul melâiketu yadribûne vucûhehum ve edbârahum. Ellezîne teteveffâhumul melâiketu tayyibîne yekulûne. Yani şu anda uğraşsak onu çıkarırız. Şimdi o halde Kur'an teveffi kelimesinin manasını veriyor. Bunun yani şöyle de devam etmek mümkün. Eğer nevm karinesi Zümer 142'de olduğu gibi nevm, en'am uyku, yani uyku, en'am 60'da olduğu gibi leyl karinesi olmadan kullanılan efendim teveffaların hepsi ölüm anında olduğuna göre inni müteveffike de buna hamletmemiz Kur'ani'nin yönlendirmesidir.
47. Uyku. Ve Rafiuke karinesiyle.
Kaldı ki yönlendirilmese bile Rafiuke karinesiyle.
Evet.
Kaldı ki onu hani bir an için şey olsa kabul etsek bile. Bizim kendi hayatımızdan tecrübelerle biliyoruz ki yani ruh ölüm halinde alındığı zaman uyku halinde ruh alındığı zaman ceset yine yataktadır.
Uyku hali. Yatakta.
Gene yani ölüm anında ayrılması. Onun için yani ruh maal ceset olarak Hazreti İsa'nın yükseltildiğine dair Kur'an'da en ufak bir ima bulamazsınız. Nitekim Maide 117, şimdi bu
Ha, bak bu istersen burada şunu söyleyeyim. Geçen de siz söylemiştiniz. Belki hatırınıza gelmez. İnni muteveffike ve rafi'uke diyor. Rafi kelimesi teveffi kelimesine atfediliyor. Matuf matufun aleyhin gayrıdır.
gayrıdır.
İkisini birleştirip de ruh mal cesedi yükseltme manasını çıkarmak mümkün olmaz.
Ya mümkün değil yani ruh meal ceset, o Kur'an'ın bütününde böyle bir şey yok.
Evet.
Yani bunu illa zorlamayla. Şimdi ne diyeceğiz hadislerden? Yani ben şu son hadise kadar Miraç hadisi taş gibi bir bu ari ve o ari. Ve bu hadiste Hazreti İsa ikinci kattadır.
Yani diğerleri geri gelmeyecek de niye sadece İsa mı gelecek?
Niye İsa geliyor? Peki niye biz verafana o mekanen aliyyada İdris için aynı şeyleri şey yapmıyoruz? Yani İdris'in ruh meal ceset mekanı aliye yükseltildiğine dair yaygın bir inanç yok. Şimdi aslında bu hadislerle de bakılabilir ama ben arkadaşlarımızdan Allah razı olsun, yani ben recm olayında ve cinsel suçların cezaları konusunda ne derece etkilendiğimizi araştırmalarım sonucu gördüm. Burada bir etkilenme var. Bu etkilenmeyi de Tevrat'tan ve İncil'den alıntılarla benzetilen hadisleri şey yapmak lazım. Yani burada ben çok üzülüyorum. Hazreti Peygamber'i yani Allah'ın evrensel kıldığı bir peygamberin yapamadığını, hayatında 12 sahabiye, yani havariye, uyan şeye, bir peygambere imtihan gayetlerini de kıyamet gününe kadar imtihanı ortadan kaldıracak biçimde yepyeni bir düzen.
Ölçü mü? Yani 12 kişiyi.
Yani şu anlamda söylüyorum. O aşağı sümme aşağı, Allah'ın babasız dünyaya getirdiği, ölüleri diriltme imkanı verdiği, hastaları tedavi ettirdiği, efendim evdeki birikimleri söylettiği bir peygamberine 120 binde, 1 milyon 200 binde tabi kılabilirdi. Ama vakayı konuşuyoruz. Yani vakayı olan buydu.
Olanı.
Şimdi böyleyken gel bütün dünyayı, hem de işin garip tarafı hani Hristiyanların beklediği gibi, yani daha önce öldürülen, yükseltilen ve sonradan dirilen ve kendi asli fonksiyonları içerisinde icra yapacak bir İsa inancını da bizimkiler söylemiyorlar. Ona ne diyorlar? Peygambere tabi olacak diyorlar.
Tabi olacaksa niye bunun şeriatını niye değiştiriyor?
Ya peygamber tabi olacaksa peygamberin yapamadığını bir tabi olan. Hadi madem ki peygamberin yapmadığını tarihi şartlar dolayısıyla Allah bir insana müyesser kılacaksa hem Mehdi ve hem İsa neden gerekli? Ya şimdi madem ki İsa da Mehdi'ye, bu ümmete imam olmak rivayetlerde layık olan sensin, sen geç diyecek. Madem ki İsa da Mehdi'yi kabul edecek, gelen Mehdi'yi, Mehdi yapacak işi zaten. Bir de Hazreti İsa'ya ihtiyaç nereden hasıl?